Sea Power erken erişimle oynuyorum. Başlığa da yazayım onu. O sorulur muhtemelen. Henüz daha Steam'den oynayamıyorsunuz. Bir e, on ikisinde çıkıyor galiba yanlış değilsem. Oyunun bir campaign'i yok. Bir campaign haritası yok War on the Sea gibi. Öyle işlemiyor. Aksine Command Modern Operations gibi senaryoları var. NATO senaryoları, diğer senaryolar ve Varşova Paktı senaryoları diye. Ve içinde hani kayda değer bayağı bir senaryo var. Bunları oynayabiliyorsunuz. Şimdi e, güzel birkaç tane senaryo var. Ben birkaç tanesini deneme fırsatı buldum. Ee, yarın Charlie'si yapacağım. Haberiniz olsun. Onunla alakalı bir şeyler anlatacağım oyunla ilgili size. Oyun çok simülasyon bu sırada. Ee, yani birçok özelliği <coughs> bayağı simülasyon. O yüzden öyle bırakacağız. İki tane seçeneğimiz var bu akşam yapacağımız. Yani ikincisine zamanım yeterse yapacağım. Öncelikle Dongoi'yi yapacağız. Kuzey Vietnam'ın bombalanması görevi. Daha sonrasında da Hürmüz Boğazı görevi var. Orada bayağı ağzıma sıçmışlardı bugün. Belki bir fırsat kurtarabiliriz. Erken erişim, evet balım. Göt. Hayır. Türkiye yok. <coughs> Ama <coughs> çok kaliteli bir Akdeniz senaryosu var. Onu da yarın yapacağım. Şimdi görevimiz nedir? Ta- taktiksel durumu söylemiş bize öncelikle. İstihbarat raporlarına göre Kuzey Vietnamlılar e, burada büyük ölçekte asker barındırıyormuş ve lojistikleri de buradaymış. E, pardon, bu burada aynen hepsini burada tutuyorlarmış. E, kıyıdaki otoyolunu orada tutuyorlar diyor. E, ana görevimiz kıyıya doğru yaklaşıp büyük yerleşkelerin hepsini, yani limanları ve şey depolarını, yakıt depolarını gördüğümüz, bulduğumuz yok etmemiz üzerine. Güdümlü misil e, füze taşıyıcı cruiser'ımız Sterett istasyonda olacak ve kuzeydoğudan bize e, şey verecek, hava koruması verecek. Buradaki tehdit raporu şöyle aktarmış bize. Eee şeyler var diyor. Kıyı topçuları var burada savunma yapan diyor. Sarı uyarıya sahibiz. Saldı, sav, herhangi bir ateş almadan ateş açamıyoruz. Yasak. Ve radyo sessizliği. Başka bir ihtimal olmadığı sürece radyo sessizliği var. Okey. Haydi bakalım.
<coughs> Şimdi her şeyi görebilmenizi sağlamak amacıyla buraya ko- koydum kameramızı. Ee, Tactical Display'den birazcık size bahsedeceğim. Böyle bir haritamız var. Bunu büyütebiliyoruz. Üzerlerine bir şeyler çizebiliyoruz. Ee, burada bizim gemileri görüyorsunuz. Bu mavi gördüğünüz yuvarlak ucu olan şeyler bizim gemileri gösteriyor. Yarım dairelerde helikopterlerimiz falan olacak. Onlar daha sonranın işi. Gemilerimizden biraz bahsedelim. Ee, Oklahoma City gemimiz var. Bu gemi bir füze e, kruvazörü. Türkçe'de daha güzel bir şey vardır belki ter- terimi. Silahları içinde R I M sekiz Talos füzeleri var. Bunlar anti hava ve anti yüzey füzeleri bu sırada. Menzilde yüz otuz deniz mili. Gayet güzel, gayet uzaktan sallayabileceğimiz e, bir şey. yüz otuz deniz milini bir ufaktan hesaplayalım biz. Uzaktan saldırı yapacağımız için. Ee, saldırı bölgemiz kıyıda ama biz dairesel bir şey yapacağız. Steret, Steret'e bakıyorduk değil mi? Yok, Oklahoma'ya bakıyorduk. <coughs> Yani yüz otuz deniz miline her türlü aşıyoruz. Ama ben şöyle bir daire oluşturup hatta birden fazla yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Bir daire daha yapayım. Kademeli olarak birden fazla olsun. Belli alanları görmek için. Farklı silahlarımız da var çünkü. Hepsinin menzilini kafamızda şey yapmak için. Doğru mu telaffuzu? Okey o zaman. Ee, silahlarımıza devam ediyorum. M K on altı, Mark on altı, altı inçe kırk yedi kalibre bir silahımız var. Anti yüzey, bu bildiğiniz pata pata sıkan toplardan. Bir tane de Mark yirmi sekiz beş inçe otuz sekizlik var. Sensörlerimizde optik sensörlerimiz var. Hava radarımız var. S P S kırk üç, S P S otuz radarımız var. U P A kırk üç hava radarımız var. S P S on yüzey radarımız var. E S M dediği elektronik karşı şey, e, engel. Bir de jammer'ımız varmış. Defansif jammer'ımız var. Bu birinci şeyimizde. E, silah şeyleri burada yazıyor bu sırada. Kaç tane neyden var burada yazıyor. Defansta da noise maker var. Ses yaratması için atılan denize. Bu denizaltıların torpidoları için yapılıyor. Bir de şefler var. Şefler havaya attığınız patlayan bir zımbırtı. Anti-aircraft diye geçiyor bu. Ee, hava mermisi mi oluyor bunun tam olarak karşılığı bilmiyorum. Herhangi bir görseli yok. Patlayıcı, ağır patlayıcı diye geçiyor. Ve anti hava diye geçiyor bu. Ee, ikinci gemimize bakalım. Higbee.
Higby deneyimiz varmış. R U R beş diye anti denizaltı. Ops. A Şunu niye sürükleyemedim? Anti denizaltı roketimiz varmış. Mark kırk altı ve Mark kırk sekiz silahlarımız var. Optiğimiz var, hava radarımız var, yüzey radarımız var ve sonarımız var. Onun dışında bir noisemaker, bir şef bunda da var savunma için. Güdümlü füzeleri yanıltmak için. Okey. Üçüncü gemimiz Lloyd Thomas. Formasyondaki üçüncü gemi. Bir destroyer gemiymiş bu da. Yine Mark kırk altı, Mark yirmi sekiz silahları var. Aynı sensörlere sahip. Zaten bu ikisinin yanında gördüğünüz D D dediği destroyer anlamına geliyor. Yukarıda, yukarıdaki de cruiser anlamına geliyor C ile başladığı için. Şimdi bize desteğe gelen Sterett. Bu da bir füze, e, şeyi. Cruiser'ı, kruvazörü. R I M iki F Terrier füzeleri var. Anti hava, anti yüzey. kırk deniz miline kadar menzili var. E, saldırı şeyi, irtifası falan da burada gözüküyor. Onlara da bazı görevlerde ihtiyacınız oluyor bu sırada. Onu da söyleyeyim. Bazı görevlerde çok önemli şeyler var. Özellikle yarın sonarı anlatacağım. sekizde sakın kaçırmayın yayını. Sonarın çalışması çok karmaşık bir şey çünkü modern gemilerde. Onda da bir sürü sensör falan varmış. Tamam. Şimdi deniz millerine şöyle bir baktığımızda biz zaten üç aşağı beş yukarı, değil mi? Menzil içindeyiz diye hatırlıyorum ben. Şunları kapat. Neydi senin rimin şeyi? kırk deniz mili. Her türlü yetiyor şu an yani menziline. Bizim bu sırada çizili görevlerimiz var burada gözüken. Biraz daha büyüteyim rahat görün diye. Savaşta böyle oynamayacağım bu sırada. Ş-, haberiniz olsun diye böyle yapıyorum. Buraya çizilmiş bir rota var. Aynı şey bunun için de geçerli. Ben rotada bu kadar yaklaşmak pek istemiyorum aslında. Biraz tehlikeli bir rota ama oyun bizi böyle başlatıyor. Ben onu değiştireceğim. Ee, bir adım böyle gidip bir adım böyle gitmek istiyorum. Bu yüzeye karşı Sterett'i korumak için yaptığımız bir şey. Sterett'le kapışmadan, e, Sterett'in yanında bir süre devam edeceğiz. Ben bu senaryoyu bir kere denedim. Biraz sıkıntılı bir senaryo ama eğlenceli bir senaryo. Başlatalım bakalım. Bir yandan da şöyle ufaktan şey yapıyorum. Zoom out yapıyorum. Size haritayı daha iyi göstermeye çalışacağım. Mesela şu an hedeflerimiz var. Weapons tight modundayız. Yani bize saldırı gelmeden herhangi bir saldırı yapmıyoruz. Bütün şeyler kapalı. Sen-, e, sensörler kapalı. Ama istersem de gemilerin formasyonları bunlar bu sırada. Bakın açtığımda üç gemi de gözüküyor. Formasyondan sensörleri görebiliyorum. Hepsi kapalı durumda. Ekstra herhangi bir görev falan buradan rahatça verebiliyorsunuz. Direkt kontrol de alabiliyorsunuz gemilerin. Hani şu an gerekmiyor öyle bir şey yapmamıza.
Haritada bazı belli hedefler var. Mesela şurada e, yakıt tanklarını görüyoruz ve bazı şeylerin bir kısmını görüyoruz. Visual olarak görüyoruz. Yanında yazıyor. Yaz, belki çok net göremeyebilirsiniz. Renk seçimi bayağı kötü. E, orta seviyede görsel bir şey görüyoruz burada. Radar açtığımızda burada radardan bir şeyler sekebiliyor. Onun e, şeyini, sinyalini alabiliyorsunuz. Onda zayıf, orta, yüksek diye şeyleri var bu sırada, kademeleri var. Aynısı sonarlar için de geçerli. Onun dışında doğumuzda P T'ler var. P T e, şey demek, patrol boat demek. Şöyle haritayı kapatıp göstereyim. Bunlar Vietnam'ın e, torpido atan torpido botları diyelim, daha kısaca olsun. Patrol boat yerine. E, iki tane var ve sterete bayağı yakın duruyorlar. Bu biraz tehlikeli bizim için. Haritada bir de yeşil gördüğümüz şeyler var. Yeşiller sivil arkadaşlar. Yani sivil balıkçı gemisi, gördüğünüz gibi balıkları var burada falan. Daha farklı şeyler de olabiliyor. Tanker gemileri olabiliyor. Havadan geçen uçaklar olabiliyor. Sivil uçaklar. Bunların hepsini görebiliyoruz. Aksın zaman bir yandan. Zaman durdurup şeyi çevirince biraz tık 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 takıla takıla gidiyor ama şey yapmayın çok. Ee, zamanı akıttığınızda daha rahat akıyor şöyle. Telsiz kapalı gidiyoruz bu sırada. Yani herhangi bir radar vesaire kullanmadan ilerliyoruz. Bu bizim şu an formasyonun amiral gemisi. Şöyle görebilirsiniz. Yanınızda kral tacı gibi bir şey var. Silahlar kapalı olduğu için kimseye hiçbir şey yapmıyoruz şu anda. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Bir helikopter kaldırarak kendimize belki bir <coughs> ateş edilsin ki karşılığını verelim şeyine girebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi hangar açıldı. Helikopteri çıkartacaklar dışarı ve helikopteri kaldıracağız buradan. Keşif değil, zaten biliyoruz neyin nerede olduğunu. Onur sen daha dur, ben sana yarın bir izleteceğim. Bir Akdeniz senaryosu var. Aman ya Rabbi. Hop, pervaneleri açıldı. Ya hızlandırabiliyorsunuz bu sırada oyunu bayağı ama hızlandırmak istemiyorum senaryoyu bildiğim için. Şu anlık böyle devam etmek istiyorum mümkünse. Broken Arrow Close Beta'sına ekstra oyuncu almış biliyor musun? Bir, bir manyak da N D A gizlilik anlaşmasını delip yayın açmış bugün.
Yok, Kıbrıs değil ya. Ama Girit civarlarında. Hasar Aruka teşekkürler, on altıncı ayın kutlu olsun.
New visual contact. Designate track seven zero one one.
<coughs> Görsel bir şey var. Ne görüyoruz? MiG on yedi.
Track seven zero one.
Üzerimize doğru MiG on yedinin geldiğini görüyoruz şu anda. Ee, tehlikedeyiz yani. İster istemez bence Air Search radarlarımızı açıp bu grubu Weapons Free'ye alarak, yani MiG on yedi çünkü sınırımıza girmiş durumda. Gördüğünüz gibi karşıdayız biz. Silahlarımızı açıp e, hazır moda geçebiliriz şu anda. Şefleri de attırın bu sırada.
Chaff out. Chaff out. Chaff out. New visual contact. Designate track seven two.
En arkadaki şeye gidiyor şu an ama. <coughs>
Track seven zero one.
E, formasyonun hızını da arttıracağım bu sırada.
Ahead flank. Maneuvering
İndiremediler gibi yalnız uçağı. Aha!
New visual contact.
Kanattan vurdu ama olmadı.
Track seven.
yedi.
Splash track seven zero one.
Bir MiG daha geliyor. üç MiG şu an yolda gördüğüm kadarıyla.
Seven zero one three.
Ha, daha güzel bir şey göstereyim. Şu an görmüyoruz. Görüyor musunuz? Hop, MiG düştü. Atılışını gösteremedim. Çok ani gerçekleşti ama bir tane daha rim atılmış bu sırada. Sam yakalarsak göstermeye çalışacağım. A, P T'ye atmış bu sırada. O zaman dur. Sterret'in de silahlarını açalım direkt. Weapons free. Asıl buradan şov döner çünkü dönerse. <coughs>
Hit track zero seven.
P T'yi indirdi aşağıya. Sterret'e geri döneceğim. Sterret'imiz asıl missile cruiser'ımız olduğu için daha sağlam çünkü. Uçak bir daha geri mi dönüyor? Geri dönmüyor da kaçıyor gibi şu an.
Track, track seven
Oo, füze fırlattı.
eight.
Yine kaçırdık. <laughs> Gemide durmadığım için kaçırdık füzeyi. Şu an füze havada gidiyor. P T'lere atıyor yine. <coughs>
Track, track seven zero one two.
Ha, şey de attı. Sterret de attı. Sterret de iki roket attı bildiğin şu an. O ama kıyıya atıyor rim füzeleri. Onları da takip edeceğiz birazdan.
Greyhound away.
Track, track, seven, zero, one.
Bir tanesi şeye kilitlendi. MiG on yediye kilitlendi. Mi, e, MiG'i vurmaya gidiyor. Füzelerden biri.
Track seven, zero, one, two.
Vurdu. Aleykümselam. Diğerleri kıyıya gidiyor. Zaten ebatını görürseniz bu anti hava değil. Anti yüzey baya. Bu baya e, anakonda mı dersiniz? Kobra mı <laughs> dersiniz?
Classified. Hostile building.
Kaç para? Şu an parası belli değil çıkışını yapmadığı için.
Zero, eight. Track seven, zero.
Bu sırada biz bütün radarları açabiliriz. Onu hava radarını açmıştık. Yüzey radarlarını da açalım. Ee, silahları tight'a çekeceğim. Hedefi belli ettikten sonra vursunlar istiyorum çünkü. Sonarını da aç. Hava radarını da aç. Bütün radarları açın.
Track, track.
Helikoptere bir anlık görev vermem lazım. O yüzden birazcık bekleteceğim. Bunlar buoy'ler. Buoy'ler arkadaşlar e, portatif sonarlar. Denize bıraktığımız, denizde yüzen ve sonar görevi gören e, teçhizatlar. Herhangi bir hedef yaklaşırsa bilmek istiyorum. Veyahut herhangi bir yerden torpido geliyorsa bunu önceden duymak istiyorum ki gemiyi koruyabileyim. O yüzden bir şema içinde e, portatif sonarları helikopterle indireceğiz. Helikopterlerin böyle bir şeyi var çünkü. E, koruması var bize karşı. P T hala batmadı mı ya? Ha, yüzemiyor, yanıyor. Bizim gemilerden biri hasarlıydı. Sanırım onu da kurtaramayacaklar. Şöyle bakabiliyorsunuz. Damage control var. Gövde hasarı ağır. Su alma ortalama. E, damage control ekibi bir tane var. O da şu an merkezde gözüküyor. Burada hem su basıyor hem yangın var. Burada da hafif su basması ve yangın var. Genel olarak her yer yanıyor. Ya muhtemelen bu gemiyi kurtaramayacak. Bu gemi gidici gibi. Bir destroyer'ımızı indirdiler.
Track seven, zero.
Bize zaten kıyıya saldırmak için cruiser'lar lazım ama.
Seven, zero. Hit track seven, zero,
Tamam. Aç abi silahları. Aha, gördünüz mü füzeyi?
Greyhound away. Track, track.
Hop. İki tane gitti.
Flooding beyond control. Abandoning ship.
Abandon ship şeyi geldi, emri geldi bu sırada. Atladılar dışarı. Ee, suyu tutamıyoruz dediler ve bıraktılar. Gemi gitti. Vietnamlılar aldı bir tane gemimizi. <coughs> Biraz ses verebilirim. Sesi az sanırım şu an.
Ben biraz kısmıştım. Oyunun ses ayarları biraz garip işliyor şu an. Bu da çok mu oldu? Alın size bir kaç kiloluksa artık demokrasi. Radar burada bu sırada gördüğümüz kadarıyla.
Flooding beyond control.
Hedeflerin genel şeyine bakabiliriz burada.
Abandoning ship.
Mesela radarı görebiliyoruz. Burada triple A var. Burada da bir triple A var. Anti hava bunlar. Ee, burada elektronik şeyle ilgili bir e, emission var. Bunu biz sağlıyor olabiliriz. Elektronik e, şeyi bozuyor olabiliriz radarlar adına. Yukarıda neyimiz var? Gördüğüm kadar. Burada da bir elektronik measure onların var sanırım. Emission'ı yazıyor ama o kadar detayını bilmiyorum. Sen de silahları açtım. Hop, füzeler geliyor.
Greyhound away. Track, track, seven, zero, one, eight.
Aşırt. <coughs> Kıyı topları bize vurası ya, zaten adamlara o kadar uzaktan roket atıyoruz ki.
Contact faded. Track seven, zero, two, two.
Biraz hızlandırabilirim. Bu, buradan sonra sürekli roket atacağız.
Contact faded. Track seven, zero, two, zero.
Onların bize yetişebileceği bir senaryo değil. Küçük bir senaryo zaten bu diğerlerine kıyasla bu sırada. Bir açılış senaryosu gibi düşünün bunu.
Greyhound away. Track, track, seven, zero, zero, three.
Suriye mi?
Hit track, seven, zero, one, eight.
Hop, radar gitti. Hiçbiri füze atamadı mı? Niye?
Contact faded. Track seven, zero, two, zero.
<coughs>
Contact faded. Hit track seven, zero, zero, three.
Aha, depoyu da vurdu. Güzel.
Contact faded.
Biraz yaklaşırız, muhtemelen şeyden de vururuz.
Track seven, zero, two, four.
Ha, ikisi de mi batmış destroyer'ların?
Contact Greyhound away.
Ben biri vuruldu diye görmüştüm.
Track, track, seven, zero, one, nine.
İkisi de batmış.
Contact faded.
Senin hızını da bir e, ahead standard'a çekelim.
Track seven, zero. Head standard.
Çok hızlı gitmesine gerek yok bu kadar.
Maneuvering eye. Greyhound away. Track, track, seven, zero, zero, three.
Şu an bildiğiniz füze yağıyor radarda. <laughs> Atıcıları hata verdi. Allah. Hiçbir tatbikat falan yapmıyorlar abi. Nasıl bir saçmalık o ya. Böyle saçma bir şey olabilir mi?
Hit track, seven, zero, zero, three. Contact faded.
Helikopter bir yandan çalışıyor.
Track seven, zero, two, one. Contact faded.
Füze olayı çok güzel.
Track seven, zero, two, three.
Görsel olarak tam bir şov.
Con Greyhound away.
Ses efekti olarak tam bir şov.
Track, track, seven, zero, one, nine.
Tam War on the Sea'nin modern hali gibi oyun. Ama bu görev daha böyle şey olsun diye, bir fikir oluştursun diye size.
Track seven, zero, zero, nine is classified.
Bu sırada çok ses çıkıyor bu sefer.
Hostile radar.
Bir fikir oluştursun diye bu görevden başladık. Nispeten kolay bir görev. Tutorial için e, bu görevi kullanabilirsiniz. En kolay görevlerden biri bu. Destroyer'lar kayboluyor. MiG'ler biraz problemli.
Yani senaryo aslında problemli. Senaryo size telsiz kapat ve ateş etme diyor. Direkt adam zaten telsizin kapalı olduğu için MiG, MiG sokuyor sana. Patlama efektleri kötü mü? Yani ne bekliyorsunuz? <laughs> Firma çok büyük bir firma değil. Microprose dağıtıyor. Microprose'un dağıttığı oyunlar zaten genelde çok küçük oyunlar. Çok indie oyunlar dağıtıyor Micro. <coughs> Bak ıskaladı mesela. Demokrasiler boşa mı gidiyor? Cayır cayır yanıyor, daha ne lazım? Hızlandırabilirim bu süreçlerini. Çünkü sürekli bombalayacağız e, yaklaşmadan. Radar şeyde de varmış bu sırada. Helikopterde de var. Bu sırada kıyıdan atış da geliyor gördüğünüz gibi. Füzeleri durdurmak için atış yapıyorlar ama Vietnam teknolojisi. Bu sırada bakın anlatmaya çalıştığım şeylerden biri buydu. Radar ekosu geliyor diyor. Bu bölgede bir radar ekosu, ek, ekosu var ve çok hafif ge- geldiğini söylüyor bize. Yani çok ufak bir radar şeyi var diye. Burada görsel çok ufak bir görsele sahip olduğu yazıyor. Bunları tek tek söylüyor. Toplar vuramıyor zaten. Vurmaya çalışıyor <laughs> füzeler. İkinci Dünya Savaşı'nda uçaklara sıkan toplar gibi düşün. Şu hedefleri bir işaretleyin bakayım. Aha, P T geliyor. Onlara gitti büyük ihtimalle yeni füzeler şu an. Geminin topları normal sıkıyor. <coughs> Menzile girdiği an sıkıyor. Of. Hedefe teslim. Yeni füzeler atıldı hatta şu an. Şeyi göremiyorum. Bizim gemiyi göremedim ama. Şov yapayım.
Contact. Designate track. Hit track seven zero two six.
Helikopter şu an çalışmıyor bu sırada. <laughs> Buglandığımı bilmiyorum ama çalışmıyor gördüğüm kadarıyla. Şimdi ne görüyorduk burada? A A'ler radar var. Radara bir o zaman dörtlü atıyorum. <coughs> Niye?
Engaging track seven zero one nine.
Hayvanlık olsun diye yani. Bol bol, bol füze var ya.
Salvo fire.
<laughs> Dörtlü salvo. Hadi bakayım.
Contact faded. Track seven zero three four.
Hedefe girecek, e, belirleyecek. <coughs> Ondan sonra da sıkacak.
Greyhound away. Track, track seven zero zero three.
Alttan da bu sırada atış geliyor.
Contact faded. Track seven zero three four. Contact faded. Track seven zero two one.
Hızlandırayım biraz.
Contact faded. Track seven zero two three.
Kaçırmayalım istiyorum ama bir yandan da hız meselesi biraz şey.
Contact faded.
Şurada bakacağım ne durumda olduğunu.
Hit track seven zero zero three.
Helikopter çalışmıyor. Bari gürültü yapmasın ya. Gel.
Roger, R T B. Contact faded. Track seven zero.
<coughs>
Greyhound away. Track, track seven zero zero one.
Aşağıdan ikili ikili atmaya devam ediyor. Neredeyse bitirdi zaten aşağısı. Bari aşağıdan atalım olmadı. Dörtlü salvo. Radarı şu anda görmüyor olabilirler.
Engaging track seven zero. Hit track seven six.
Burada E M S var.
Greyhound away. Track, track seven zero one zero.
Aha. Ama iki tane alıyor. Dörtlü yapamıyormuşuz ya. Dört diyor orada. Hatta sekiz salvo da var galiba ama iki tane aldığı için ikili atıyor. Hedeflemelerini de görebiliyorsunuz. Şu yeşil çizgiler hedeflemelerini gösteriyor.
Greyhound away. Track, track seven zero one nine.
Böylelikle havada falan füze attığınızda uçaktan uçağa e, nereye gittiğini, kimi vuracağını görebiliyorsunuz.
Hit track. Greyhound away. Track, track seven zero one nine.
<coughs>
Greyhound away. Track, track seven zero one nine.
Elek ettik galiba şu an şeyleri. Vietnamlılar elek oldu gibi biraz.
Hit track seven zero one nine. Track seven zero zero one.
Olabilir.
Greyhound away. Track, track seven zero zero two. Hit track seven zero. Greyhound away. Track, track seven zero zero one.
Cayır cayır. Track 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 gidiyor.
Hit track seven zero zero. Greyhound away.
Track, track, seven, zero, zero, two.
Haşırt. <laughs> Cayır cayır vuruyorlar ya. <coughs> Bu sırada bu görev bu kadar. Ee, çok dediğim gibi tutorial tarzı bir şey. Endüstri ve şey var. Fuel tankler var. Bunların hepsini vuracak bizimkiler füzelerle. Ve bitecek görevimiz. Bu. Bu görevi kapatıp e, başka bir görev açacağım size. Oyunu biraz daha öğrendiğimiz için artık. Burada da şeyleri gösteriyor bu sırada. Düşman üniteleri ve dost üniteleri diye. Biz de iki tane kaybetmiş bulunduk.